Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer oynuyoruz yine. Her zamanki gibi arkadaşlar. Bu tarzda daha çok video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Gelmeye devam edecek. Arkadaşım maçı devam edeceğiz. Mbappe, Mbappe, Mbappe dışarı. Kylian Mbappe dışarı. Dışarı attı. Önce arkadaşlar durun. Bu arada bir sıkıntı çıktı. Kayıttayız. Selam. Et Mbappe. Fernandes. Mbappe koş. Hadi Kylian Mbappe. Bu arada arkadaşlar AirPod'un şarjı bitmek üzere neredeyse. O yüzden onu da söyleyeyim dedim. Baya neyse hadi Mbappe. Hadi. Benzema. Oliveira. Mendrink. Alırız topu. Sevdi. 1-1 arkadaşlar. Çok üzgünüm yani. Çok üzgünüm. Gerçekten de çok üzgünüm arkadaşlar. Gerçekten de çok üzgünüm. Yani Boca gol! Gol Boca! Gol Boca! Nasıl vurdu öyle? Nasıl vurdu öyle gol Boca? Boca'nın golü arkadaşlar. 2-1 oldu. Gördüğünüz üzere Polo Smart Face 44 ile bağlandım. Arkadaşlar bu arada gerçeği değil, çakması, onu da söyleyeyim dedim yani. Ben her zaman doğruyu söylerim.
Mobizen'den çekiyoruz bir de videolarımızı. Vardı. Bu tarzda daha çok video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu açmayı da sakın unutmayın. Biliyorsunuz bayağıdır video atamıyorum. Ben dün atmıştım bir video ama mutlaka izlemişsinizdir. Mutlaka tabii ki de. Arkadaşlar bakalım. Of. Arkadaşlar Juan Mata gelmiş. Forvetmiş ama şu an pek bir ihtiyacımız yok bizim. Herhangi oyuncuya da ihtiyacımız yok arkadaşlar birinci tur. Bu tarzda da videoların daha çok gelmesi istiyorsanız, yani daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Hadi Benzema. Hadi Levante. Arkadaşlar ilk golü yedik. Abubakar. Abubakar. Benzema. Arkadaşlar arkadaşım Yavuz PR ile maçlarımız oldu ama ona video çekemedim. Maalesef olmadı. Ama istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer çıkacağım zaten, zaman bulduğum sürece çıkacağım, söz veriyorum. Söz arkadaşlar. Size söz. İf işte o. Mbappe, Mbappe, Abubakar, Abubakar ve gol. Vincent Abubakar, gol. 5 dakikadır kayıttayız bu arada, bunu da belirteyim. Gördünüz zaten. Abubakar çok güzel bir koydu, kaydettik. Uzun videolar var, maç istedim. Oh dışarı.
Abubakar. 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 Şarjım çok azaldı arkadaşlar. Kulaklığımın da öyle zaten. Yani bu videodan sonra telefonu şarjı takacağım zaten. Bu arada kanalımıza kesinlikle abone olun çünkü biz bayağıdır video atamıyorum. Yani dün atmıştım. Haftada birkaç tane video izlediniz. Geçen hafta atmıştım. Dün de attım bir video. Onu da izleyin ama en kısa videolarından başlık en kısa videom diye benim hesabıma girerseniz zaten videoyu bulursunuz arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun. Burada bulunan yuvarlak butonuna tıklayın. 6 dakikadır kayıttayız ve ne oldu lan? Bir şey oldu telefona. Çok üzgünüm arkadaşlar. Gerçekten de çok üzgünüm. Bu olsun istemem doğrusu. Abubakar, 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 Long, Mbappe, Benzema, Mbappe. Hadi. Aferin Patricio. Ne yapıyorsun Patricio? Ne yapıyorsun Patricio? Patricio ne yapıyorsun Patricio? Ya ne yapıyorsun Patricio? Gol yedik arkadaşlar. Yani ne yapıyor bu Patricio anlamıyorum. Yani bu kadar kötü bir kalecilik görmedim ben. Ne yapıyorsun sen? Yani sen ne yapıyorsun? Yani aklını mı deniyorsun Patricio, anlamıyorum ki. Yani bu kadar bu şutu nasıl kaçırırsın? O topu nasıl alamazsın? Ya sen Patricio'sun, ne yapıyorsun çocuğum? Benzema. Koş Benzema. Koş oğlum, ne olur koşun lan hepiniz. Benzema. Benzema, hayır olmadı. Hayır olmadı. Hayır olmadı. Mbappe. Hadi Crystal, hadi Crystal. Crystal. Arkadaşlar birinci turda elenmek istemiyorum açıkçası.
Yani ne olur yapmayın. Yalvarırım yapmayın bunu bize. Yalvarırım ya. Yalvarırım. Sakat. Maddi manevi. Crystal. Crystal. Crystal hayır. Hayır ne olur hayır. Olmadı arkadaşlar. Çok üzgünüm. Olmadı yani ya. Eğlendik arkadaşlar, elimizden geleni yaptık ama yani olmadı, izin vermediler kazanmamıza. Olmadı, gerçekten de özür dilerim. Çok çabaladık, izlemişsinizdir. Yani çaba her şeyimizi mahvetti bu takım. Bir maç daha yapacağım arkadaşlar. Umarım yani bu videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna gömüştürün çocuğum. Abubakar. Long. Long. Hayır olmadı. Long olmadı. Çok kötüsün. Crystal. Atamadık arkadaşlar. Son dakikada işte yani kırılma anı oldu. Kırılma anı. Yani çok sinirim bozuldu. Çok üzüldüm. Artık kazandım tamam. Yani Patricio'nun hatası. Patricio yüzünden oldu zaten, benim videoda tam bakamamıştım. O golü yemeseydik maçı kazanabilirdik belki. Ama olmadı. Maalesef yine bu sezon da altın kupayı alamayacağız. Olmayınca olmuyor. Ne yapacaksın? Yapamam bir şey. Patricio aferin.
İşte bu. Ruit Patricio. Ben hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın herhalde 10 dakika mı ne oldu? 12 dakika olmuş. Herhalde 17 dakika sürecek video bir 5. Hadi Roberto. Silva. Nainggolan, Nainggolan. Arkadaşlar müthiş vurdu, gördünüz. Nasıl vurdu öyle, bakın arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Müthiş vurdum, inanılmaz bir vuruş. Çekti. Nainggolan eğer Patricio olmasaydı nasıl çıkarmış Patricio da lan, aferin. İşte bu Abubakar, uzaklaştır o topu. Abubakar. Abubakar. Ellemiyorum. Hadi Arda Spor. Biz Arda Spor'uz çocuğum. Bu arkadaşlar 15. videom başlık olarak 15. videom kanalımızda 15. video oldu herhalde, 16 mı ne? 2 aydır ancak 6 abone olabildik. Rezillik yani, yükselemiyoruz. Hadi Oliveira, Benzema, Mbappe koş. Mbappe, Kylian Mbappe. Arda Spor hadi. Silva. Hadi işte Patricio. Öyle kolay değil bana gol atmak. Patricio. Nainggolan, Benzema. Hadi koş Benzema. Silva. Çok keyifli bir video olacak eminim bu. Ben Mbappe.
Mbappe, Mbappe. Satış işi arkadaş, taç. Mbappe. Benzema. Buradaymış arkadaşlar YouTube. Mboka. Boka nasıl topa vurdu öyle. Simone. Crystal. Yine oynanamaz. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.